Herkese Tony'den selamlar, sevgiler. Tony'cim, tamam o da dinliyor. Şimdi oyunun sonuna doğru yavaş yavaş geldik. Bizi matbaadan acil bir şekilde çağırdılar. Lance çağırdı daha doğrusu. Fakat bunun ne anlama geldiğini hepimiz biliyoruz. Şu arabayı alayım da gidelim. Başlayalım.
Oh.
Okay, what's the emergency?
Oh.
Who?
Oh, Tommy. Some mob thugs said they'd come to take their cut. Said it was a Mr. Forello's money. Oh, I feel like crap.
Forelli? Sonny Forelli?
Yeah, that's the guy, I think.
Aa, hah, başladı.
They were very insistent.
I'm not angry with you. Get him to the hospital.
Tommy, rip that guy a new asshole for me.
I'm gonna rip him too!
Benden de bir tane.
What hardware we got?
Sanıyorum limana, tersaneye doğru gidiyorlar. Evet, yazdı zaten aşağıda.
What are you doing? You tell Sonny, stay away! Vice City is mine now, not his! That's it? That's it?
Of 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 of, paraları da toparlamışlar gerçekten. Vice City benim şehrimdir. Siz kim köpeksiniz ki benden para koparıyorsunuz dedi gibi Tony. Tony <laughs> diyorum. Thomas. Tommy. Aferin Tommy. Şimdi sıradaki haraç kesenler. Dur, haritaya istatistikler ne alaka? Haritada neredeler? Nereye gidiyor olabilirler? Taksi? Yok, buraya doğru. Tam da üzerimize doğru geliyorlar. Of. Çok güzel. Kafadan tam vurdun Tepeye uçmuşlar.
The Hardwood Butcher.
<laughs> Ulaşamıyorum ki.
You're gonna die in this city. You know the rules for city.
Of. Evet, dahası da yoldaymış. Peki. Nerede, nereye gidiyorlar? Nereye gidiyor olabilirler? Bana mı yaklaşıyorlar, ileriye mi gidiyorlar bakalım. Bir düz gidelim. Eğer bana doğru geliyorlarsa karşılaşırız. Valla çatışmaya fazlasıyla hazır hissediyorum.
Neredeler ya? Oo, görev tamam, 30.000. Bu kadar mıydı? Şey yapalım. Dur. Silahçıya gidelim. Hatta silahçıya değil, filin oraya gidelim. Şimdi telefon çalar.
Tommy, it's Lance.
Sonny.
We got big problems.
Ha.
Come down here right away.
Ha, başladı. Şimdi benim istediğim silah şu. Bir tane mi alabiliyoruz ama ya? 500 tane yetmez ki bana. Neyse, bir de şu var. Şimdi son görevi yapmadan önce hem üstümüzü başımızı zırhımızı bir yenileyelim. Hem de oyunu kaydedelim. Kaydedelim ki ölürsek eğer hani buradan devam ederiz. Her şeyi baştan yapmak zorunda kalmam. Hadi bakalım. Ve çatışma başlasın. Dostlarını yakın tut.
What's going on?
Tommy, oh, good, good, good. Listen, listen, listen. I like fish. I love fish. I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay? But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I...
Shut up, Ken! Sit down. Lance, what the hell's going on?
It's your friends up north, Tommy. They ain't too happy you capped their man. They're coming down to see the business today.
They took longer than I thought. Guys, we gotta make this final. We gotta leave no doubt that this is my operation. Mine! Ken, you get the first run of counterfeit cash and put 20 mil in briefcases. Lance, you get the guys together.
Tommy! What? No big hugs for your old buddy?
I've had 15 years out of the loop.
Hayır.
I'm a bit rusty on family etiquette.
Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh?
There's 3 mil in the cases.
How many was it? 10? No, 11 men. That's how you get to be called the Howard Butcher.
You sent me to kill one man. One man! They knew I was coming, Sonny.
Hey, Tommy, Tommy, watch your tone. Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances.
Just take the money.
Get the damn cash.
You know, Tommy, I did what I could for you. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business.
Aa, hayır, hayır, hayır.
Isn't that right, Lance?
I'm sorry, Tommy. This is Vice City. This is business. <laughs>
You sold us out.
No, I sold you out, Tommy. I sold you out. The real cash is upstairs in the safe.
Aa.
So, Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
No. I just wanted to piss you off before I kill you.
Vay anasını sayın seyirciler. Başlıyoruz. Bu kadar mısınız? Daha yok mu? Gelin lan. Ah.
No one to cover your ass now, eh, Tommy?
You're going down, you backstabbing prick!
Tabii ki.
Oh, you think so?
Tabii ki Lance, dediğin gibi. Geberdin. Öldü değil mi Lance? Umarım ölmüştür. Aa, siz ne ara geldiniz ya? Dur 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 dur. Tommy fena yaralandı ama. Lan. Çekil. Daha kaç adam öldürmem gerekiyor Tommy ölmeden önce? Of. Arkamdan halı olmuşlar. Baksana. <laughs> Heh.
You took 15 years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay!
You still don't get it, do you? I own you, Tommy. Those 15 years were mine to spend.
Ay.
Get him, boys. He never understood a thing.
Geliyorum. Vay be Tommy.
Tommy? Oh my God, Tommy, what happened?
Ya Ken Rosenberg'i sevmeyiz
What does it look like?
It looks like you ruined your suit.
meymeyiz fazla ama
And Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened?
adam sadık, çok önemli bir, çok
Had a disagreement with a business associate. You know how it is.
Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter.
önemli, gerekli bir özellik.
Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War III. You know, maybe you should speak to my shrink.
That stupid prick Lance.
Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered. The guy's an asshole. I'm glad you took him out.
I don't think we're going to be getting any more heat from up north either. Because there ain't no up north anymore. It's all down south now.
Wait, does that mean what I think it means? Tommy, baby!
And what do you think it means?
That we're in charge. I mean that you're in charge. Oh, Tommy!
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship. After all, you're a conniving, backstabbing two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer.
I know. Ain't it just beautiful?
Ya bence de çok güzeldi. Hiç konuşarak sonunu bozmak istemedim. Ama bir ara bu sonda geçen bu yazıları da sadece ending credits olarak, bitiş videosu olarak paylaşmak istiyorum. Çünkü paylaşmaya değer. Şu limuzinlere bakar mısınız? İnanılmaz.
Tommy, it's Paolo. How are you? Right, mate, anyway, thought I had to drop you a line. Oh, my good lord, my son, you will not believe the quality of the brass I just encountered. Streetwalker or something just down in Little Havana, mate. Said her name was Mercedes or something. Oh, my God, mate, you got to check this bird out. Could strip the lead out of a pencil. Said I was the best you ever had and all. Keep your potato skin fluffy, seeing ya.
Tebrikleri kabul ediyoruz galiba. <laughs> Telefonumuz bir süre çalacak. Bu arada zırhımızı bir yenileyelim.
Tommy, Tomas, it's Cortez.
Ah, Cortez.
¿Qué pasa?
Things are interesting. How are you, my friend?
I wanted to ask you about Mercedes.
Okay, what about her?
Oh, Tommy, I hear these stories, all these stories. I don't know what to think. Maybe she thinks she could do what she likes. But Tommy, tell me, is it true?
Is what true?
These stories I hear.
<laughs>
Is she really going to be a lawyer? Tommy, the shame, you know, we Cortez are a proud family.
Hayır, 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 asla asla.
We would never allow a daughter of ours to become a lawyer. Please tell me it isn't so. I don't think I could take it.
Doğru değil, doğru değil. Öyle bir şey yok.
Oh, <laughs> no, I can assure you, Mercedes is never going to become a lawyer. Don't worry about it.
Oh, thank you, Tommy. Tommy, thank you. The shame would be unbearable. She's a lady, not a parasite, you know? Anyway, Tommy, you must excuse me, all right?
Peki.
The new Minister of Interior has arrived. Many years ago, I killed his father in a failed coup, so I must be polite. Hey, good day, amigo.
İyi, Cortez'in de keyfi yerinde. Bir bizim otele bir gitmek istiyorum. İlk başladığımız yere ya. Nasıl neler değişmiş bir görelim. Tabii ki limuzinimle gideceğim. Wow. Paralar, paralar. <laughs> Peki. Bir de şöyle garip bir şey gelmiş. Ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Değişen başka fazla bir şey yok aslında. Dur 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 bak. Şurada da soygundan kalan bir maske var. Sonra Boomshine. Boomshine <laughs> fille alakalı bir şey sanırım. Ağır kokulu bir içecekten bahsediyorlardı. Ya görevlerden bir sürü hatıra kaldı buraya. Neler değişip değişmediğine bir bakmak istedim. O yüzden buraya geldim. Şimdi çıkalım diyeceğim bir iki bir şey var. Burada bitirmeyeceğim. Evet, oyun bitti. Ne oluyor ya? Biri... <laughs> Ya şu yayalarda dikkatimi verip konuşamayacağım. Ben sahil tarafına gideyim. <laughs> Şimdi Tommy evet bu şehri kazandı ama oyun bitmedi. Oyunu %100 bitirmiş sayılmam. Eğer bitirmiş olsaydım zırh ve canım 200'e çıkmış olurdu. Onun için ne yapmam gerektiğine bakacağım. Muhtemelen yapmadığım tantana görevleri var veya bitirmem gereken bazı atlayışlar var. Onları tamamlamaya çalışacağım. Ama tamamlayamasam bile oyun burada bitti kabul edeceğim. Eğer tamamlayamazsam diyeyim. Her şeye rağmen izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizinle birlikte bir seri neredeyse bitti gibi bir şey. Artık bir sonraki serilerde ya da bu videonun geride kalan çok ufak tefek bölümleri de görüşmek üzere diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.